Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model, çok kolay, çabuk ilerleyen güzel bir model arkadaşlarım. Ben üç renk olarak ip koparmadan güzel bir model ortaya çıkardığımı düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız sekiz ve katlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç tane model için sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört tane zincir çektim. Şimdi en son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen beşinci zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü, aynı noktaya dördüncü trabzan çalıştık. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. Bizim sabit olacak trabzan sayımız dört tane arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir atladım. Hemen dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Alt sıradan üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar bir tane trabzan, aynı noktaya iki, aynı noktaya üç ve aynı noktaya dört tane trabzan yaptık. bir, iki, üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir, bir, iki, üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar aynı çalışmayı yapıyorum arkadaşlar. Modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. iki, aynı noktaya üç ve aynı noktaya dördüncü trabzan. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Şu an üç tane modelimiz oluştu. Hatta en son bir tane daha yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Sanırım sayıları bunları dört tane atlıyorduk. Ben üç tane atladığım için fazla geldi. Sorun değil. Hemen buradaki Fazla olan ipimizi kesiyoruz. Pardon, fazla olan zincirimizi keselim. Şu şekilde sıkılaştıralım. Aralarda ben dört tane atlamam gerekirken üç tane atladığım için sanırım bu şekilde oldu. Bakın modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde hazırlandı. üç renk çalıştım. Hemen ikinci rengimi alıyorum ve burada bir tane zincir çektim. İpimi bakın şu şekilde toparlıyorum. Bu ipimi kenarda yürüteceğim. Çünkü ipimizi hiç kesmeden çalışıyoruz. Bu bir, iki, üç sıra bu ipimizi kontrol altına almak için bu şekilde arada yürüteceğim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki sık iğnemin üzerine ikili trabzan. Başta olduğu gibi birinci sırada dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. Bakın buradaki ipimizi de hemen keselim. Evet. Şimdi bakın burada dört tane trabzanım var. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Buradaki dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar dört tane ikili trabzan çalışıyoruz. üç ve dört. Bu kenar zincirimizin boşluğuna batıyorum ve burada bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın modelin ikinci sırasını tamamladık. Şimdi hemen üçüncü sırada üçüncü rengimize geçelim. Üçüncü rengimizi de aynı şekilde bir tane zincir çekiyorum. İpimi toparlıyorum. Bunu da arada yürüteceğim. Daha sonra zaten hiç ip kesmeden, koparmadan üç sıra üç sıra renk değiştirerek her sırada renk değiştiriyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki sık iğnemin üzerine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Kenar zincirimi sayıya dahil etmiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu ipimizi de keselim. Evet.
Tek sıralık bir model. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Her sırada renk değiştiriyoruz. Bakın dört trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde çok güzel bir model. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki sık iğneme tekrar dört tane ikili trabzan. iki, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar dört tane aynı noktaya ikili trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. üç ve dört. Bu kenar zincirimiz vardı biliyorsunuz. Bu zincir boşluğuna da bir tane sık iğne. Bakın üç rengimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi tekrar geriye dönüyoruz. Bakın burada yeşil ipimiz bizi bekliyor. Yani birinci sıradaki rengimize geri dönüyoruz. Bakın. Şimdi burada ne yapıyorum bakın. Şu yeşil ipimi şu şekilde yandan böyle bir tane sık iğne ya da zincir olarak saydık. Çok pardon, yanlış yaptık. Bu yeşil ipimizi yukarıya çıkaracağız. Yeşil ipimizi şu şekilde kenardan bir zincirle yukarıya çıkardım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar bakın buradaki sık iğnemin üzerine dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Dördüncü trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar dört tane ikili trabzan yapıyoruz ve aynı noktaya çalışıyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Bunu üç renkle de çok güzel göründüğü için ben bu şekilde hazırladım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki sık iğneme tekrar dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Buradaki kenar zincirime de bir tane sık iğne yaptım ve bu şekilde sıramızı tamamladık. Zaten ipler bakın kendiliğinden yerlerinde bekliyorlar. Birinci yeşil, ikinci krem rengi, üç kırmızı. Şimdi birinci sırayı yeşil yaptık. Şimdi ikinci sırada beyaz ipimizi yukarıya çıkarıyoruz. Beyaz ipimizi yeşil ipimizin arasından şu şekilde geçiriyoruz ve yukarıya çıkarmış oluyoruz. Bakın bu şekilde.
Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki sık iğnemin üzerine dört tane ikili trabzan çalışıyoruz. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. Dördüncü trabzanıma bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar buradaki sık iğneme aynı şekilde dört tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyoruz. Dördüncü trabzanıma bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki sık iğneme de tekrar dört tane ikili trabzan çalışıyoruz. Aynı noktaya yapıyoruz. Kenar zincirime de bir tane sık iğne ve bu şekilde diğer kırmızı ipimi de yukarıya çıkarıyorum. Bakın bu şekilde hiç ip koparmadan çok güzel, şahane bir model ortaya çıkarıyoruz. Bakın tekrar dört tane zincir, sık iğnemin üzerine bir, ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Trabzanımın üzerine dördüncü trabzanıma sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki sık iğneme tekrar dört tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi her sırada renk değişmiş oluyor ve tek sıralık çok kolay ve gösterişli bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakın bu kenar zincirime tekrar sık iğne yapıyorum. Bu sefer yeşil ipime tekrar yukarıya çıkarıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakın burada modelimizin büyütülmüş hali de bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel. Evet, yeni yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.